Hocam merhabalar.
Merhaba.
Kovid-19 salgınıyla dünyada birçok alışkanlık değişti. En başta eğitim, sosyal yaşantımız ve işimiz dijitalleşti. Şimdi 2020 yılında dijital devrim yaşıyor diyorduk dünya. Şimdi 2021 yılındayız. Bu bahsedilen dijital devrim yeni yılda da sizce devam eder mi?
Evet, tabii pandemi süreciyle beraber belki toplumlar çok da istekli olmayarak bir dijital ekosistemin içine düştüler diyebiliriz. Çünkü daha önce 2018-2019'lu yıllarda çok kullanılmayan çeşitli uygulamalar, aplikasyonlar ortalama hane mensuplarının kullandığı araçlar haline geldiler. Akıllı telefon uygulamaları üzerinden artık süpermarketlerden alışveriş yapan teyzeleri görmekteyiz. Elbette pandemi insanların dijital olarak çeşitli dönüşümlere itti. 2021 yılında da bunun devam edeceği çok açık. Bunlardan en önemlisi zaten eğitim alanı biliyorsunuz. Eğitim alanı uzaktan eğitim sistemlerine göre ülkemizde tabii görece hazırlıksız yakalandı ama süreç içerisinde deneme yanılma yöntemiyle en azından şu anda cihazlar açılıp derse katılınabiliyor. Fakat ilerleyen dijital süreci meydan okumalarını iyi görmek ve buna göre de tedbir almak gerekiyor. Bundan 3-5 sene sonra hologramlarla öğretim söz konusu olacak. Buna dönük bir hazırlığımız var mı? Ya da daha böyle artırılmış gerçeklik uygulamaları, VR uygulamalarını göreceğiz. Bu yüzden 2021 ve daha sonrası yıllar özellikle eğitsel alanlarda dijital teknolojinin çok çok önde olacağı yıllar olarak görülmekte.
Evet, hocam şimdi dijital devrim başlığında iki ayrı bölümde konuşmak istiyorum. Bir tanesi eğitim sosyoloğu olarak siz, şimdi eğitim hakikaten dijitalleşti. Çocuklar işte tabletlerden, laptoplardan eğitimlerini sürdürüyor. Şimdi bu süreçte bir eğitim sosyoloğu olarak hakikaten çok bazı çocuklar çok zorlandı eğitim, adapte konusunda, bazıları hemen adapte oldu ama herhalde bu süreçte en büyük pay ebeveynlere düştü. Yeni dönemde devam edeceğini söylüyorsunuz dijitalleşmenin. Sizce ebeveynler neye dikkat etmeli? Yani 2020'de hani şey yaptı, tecrübe ettiler dijitali ama 2021'de neler olur?
Evet, öncelikle hiç olmadığı kadar eğitim sosyolojisine ihtiyacımız olduğunu buradan vurgulamamız gerekiyor. Çünkü dijital teknoloji aynı zamanda sosyokültürel, sosyoekonomik ve çevrelerle ilişkili. Yani evinde dijital araçları kullanabilen sınıflar ile bunları kullanamayan sınıflar var tüm dünyada ve ülkemizde. Yani bir evde 7-8 bilgisayarın olduğu, herkesin tabletinin olduğu, internetin en üstten çektiği toplu aileler var. Bunlar üst sınıf aileler.
Ama internete ulaşamayan, devletin verdiği az kotalı internetten yetmediği, tableti olmayan insanlar da var. Biz buna dijital teknolojik eşitsizlik adı veriyoruz ki eğitim sosyologları da bu süreçte buna çok önem verip çalışmalar yapmakla biz de yapıyoruz. İşte çeşitli kır alanlarında, köylerde internete bağlanmak için dağ bayır gezen çocuk resimlerini görüyoruz son 2-3 gündür. Bu göreli olarak doğrudur. Burada tabii bireylerin yapacakları kadar bu liberal bir bakış, bir de devletin sunacağı olanaklar var. Bu da çatışmacı paradigma bağlamında devlet bu süreçte insanların teknolojik altyapılarını, teknolojik eşitliklerini artırıcı önlemleri geliştirmesi gerekiyor. Bu hususta ülkemizde çok çeşitli kurumlar var. Adı dijitalle başlayan kurumlarımız var. Bunların da biraz daha sürecin içerisinde aktif olarak ifade etmeleri gerekiyor. Bakın, dijital eğitim sadece çeşitli cihazlarla öğrenenle öğreteni bir araya getiren bir yapı değil. Bu aynı zamanda bir kültür. Hiç olmadığı kadar cep telefonunuzda onlarca uygulamayla hayatımızı idame ediyoruz. Yani evden çıkmadan çalışabiliyoruz en azından. Ya da evden çıkmadan faturalarınızı yatırabiliyorsunuz, gündem yaratıyorsunuz vesaire. Ebeveynler boyutuna geldiğimiz zaman elbette öncelikle kendi çocuklarının dijital eğitim kapasitelerini bilmeleri gerekir. Bu da eğitimle söz konusudur. Bu eğitimi verecek kurumlar vardır. Bunların başında Milli Eğitim Bakanlığı gelir, Aile Bakanlığı gelir, Gençlik Spor Bakanlığı gelir. Çocuklarının dijital öğrenme kapasitelerini, dijital öğrenme stillerini iyi bilmeleri gerekmekte. Yani ekranın karşısında çocuğu oturtmakla dijital eğitim olmuyor. Onu demek istiyoruz. Dijitalleşme tüm dünyada şu anda tüm karar vericilerin üzerinde politika geliştirdiği bir alan. Avantaj ve dezavantajlarını da gözeterek hareket etmemiz gerekiyor. Tabletler, bilgisayarlar aynı zamanda eğitim öğretim araçları ama tehlikeli birçok mecraya da açılış kapıları. Örneğin tehlikeli dijital oyunlar, çocukların çok yoğun bir şekilde tehlikeye maruz kaldığı alanlardan biri. Avantajları kadar dezavantajlarını da ailelere öğretilmesi gerekmektedir.
Peki hocam, şimdi dijital devrim diyoruz. Sizin aslında geçen yıl sık sık Zoom röportajları yaptık ve ben size sık sık şunu sordum. Hocam dijitalleşiyoruz, dijital açık var. Hepimiz dijital üreten bir kullanıcı haline geldik ve çok açıklar var. İşte, dolandırıcılar var, şifrelerimizin çalınması durumu var. Peki 2021'de kullanıcılara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz bu sanal açığa karşı? Çok kısa yorumunuzu almak istiyorum.
Dijital araç gereçler yaşantıya ne kadar giriyorsa bu işten kazanç sağlayan bu işin dolandırıcıları, sahtekarları da bu işin içerisine girmektedir. Onlar da çok çeşitli Ar-Ge tırnak içinde çalışmaları yapmaktadır. Bu yüzden dijital güvenlik ihlallerinin neler olduğunu iyi bilmek, şifreyi kuvvetli kılmak ve bu güvenlik duvarlarını aktif etmek gerekmektedir. Unutmayalım, teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, buradan çeşitli yollarla para kazanacak kişiler de ortaya çıkmakta. Bunlara karşı dikkatli olmayı öneriyorum.
Evet. Bir de hocam şimdi Sodimer'in yayınlarını sık sık takip ettik tabii, geçen sene röportaj öncesinde okuduk. Bir kitap çalışması gelecek mi sizden bu yıl?
Evet, Sunabildiğin Kadarsın adlı bir kitap planlıyorum. Hem kurumsal hem bireysel olarak insanların kendilerini ifade ediş tarzları değişti. 2021 yılında da insanlığın belki en önemli özelliği bu. Sunabildiğin kadarsın. Kendinizi anlatma, ifadelendirme, kanalları, mecraları, zeminleri değişti. Kitabımızın adı Sunabildiğin Kadar olacak. Çünkü sosyal medyanın çok çeşitli platformları, dijital dünyanın tüm olanakları sizi tüm dünyaya açmakta. Bunu nasıl yapılacağına dönük hem bireysel hem kurumsal ipuçlarının olduğu bir çalışma planlıyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Yeni yılın ilk röportajlarında Akşam TV vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.